Merhaba arkadaşlar, ben Şahin ve bugün sizlerle birlikte 3 gün sonrasında videoyu tekrar atıyorum. Az önce bir tane video attım YouTube'a, onu da dün çektim. Aslında nasıl 6 level oldum diye sormayın. Çünkü ben şuradan 6 level oldum. Mesela ne oldu diyelim. Ve kupam da bayağı bir çok. Ah, düştüm bu çok güzel. Neyse neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an siyah görünen job survi neyse okuyamadım. Survivor yerine tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Şu sarı çizgiler içinde olan şeye tıklıyoruz. Ecance. Buna tıklıyoruz. Bunda ben bayağı bir level kastım. Bugün daha demin 6 level oldum. 2 levelden, yemin olsun ki vallahi <laughs> 6 level, 2 levelden 6 levele çıktım. Kupalarım da var, çok oldu. Çünkü arkadaşlar neden kupalarım fazla oldu? Çünkü bunda bir kez birinci olunca 60 kupa veriyor. Ondan sonra bir kez birinci zaten birinci olunca yine 20 XP veriyor. 3 de altın veriyor. Öyle ben level kastım. Bir saat falan. Tabletimin şarjı 29'a düştü 100'den. Şimdi biz hikayesiz bir oynayacağız. Şu şeytanlar ülkesini miydi? Nedir? Şu perdeyi düzelttim, bozdum. Oh yeah, düzelttim. Şimdi adventure diyelim, camping diyelim. Star diyelim. Başlayalım. Bu arkadaşlar sesini kıstım. Sesim kötü gelir diye. Bu arkadaşlar bakın bayağı bir şey satın aldım. Şu elmaslar 18 olunca işte 10 20 olunca molotof satın alacağım.
Bayağı bir konuşmadım, özür dilerim. Çünkü dikkatimi verdim. Koş abi koş. La oyun kasıyor. Dur. Arkadaşlar boss'u öldürdüm. Boss'u öldürdüm. Boss'u öldürdüm sonunda be. Kardeşimin sesi gelmiş olabilir, özür dilerim. Boss'u sonunda öldürdüm. Ender Dragon al lan bunu. Kafana sokacağım. Abi Ender Dragon boss'una geldim.
Yalanın batsın tabii.
Gel lan bak. Dur geri. O iki bir. Bak. Sonunda geçtim artık. Bak bak. Bu şeytan ülkesini geçtim.
Ayhan.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi lan geç. Al bak, Ender Dragon'un ülkesi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Nasıl yalan?
Ender lan burası.
Aman gidelim hadi.
Gel lan bak. Hıyarto.
Endermenler var mı?
Yok. Oyunda galiba.
O zaman konuşmayın.
Belki de olabilir.
Sus lan.
Daha hiç görmedim ki burayı. Hadi lan yüklensene. Kodum mu? Ben yüklenince geri dönüyorum. Yüklenince geri döndüm. Hey, yine düştüm. Tabletin şarjı 22. Yuh. Oğlum bu ne ya, kasıyor oyun.
Lan bir durun. Lan bu ne ya? Düşüp düşüp duruyorum onu satayım. Allah'ım ya. 6 level olduk. Boşuna mı gitti o kadar? Ben 7 level olurum. Burayı yenerim valla. Allah Allah. Bunun ender karşı. Yuh ebem. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim. Son bir kez daha deneyeyim. Arkadan bayağı bir sesler geldi bu arada bu videoda.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Ender Dragon'u öldürdüm, öldürdüm. Bu video burada sona eriyor arkadaşlar. Diğer videolarına haberler olun. Like atın, yorum yapın. Görüşürüz, bitmiştir diyorum. Finish!